Birçoğunuzun neden farmasi dediğini duyuyorum. Aslında en büyük nedenlerinden birisi Doktor Cevdet Tuna'ydı. Onun hayatında yapamam, başaramam gibi olumsuzluklara yer vermemesi, cesaretiyle öncülük edip herkese şifa dağıtmak istemesi, birçok ilkin ismi olması, o dönemde yaşamış olduğu zor şartlara rağmen elindeki imkanlarla insanlara umut olup tedavileri için elinden gelen her şeyin fazlasını yapması memleketine, insanlığa ne kadar değer verdiğinin bir göstergesiydi. Bizler bu dönemde bile elimize kitap alıp okumaya üşenirken hayatını insan sağlığına adayıp yılmadan, pes etmeden araştırmalar yapması, tedavi ettiği insanlardan olumlu dönüşler alması, bunları anlatırken gözlerindeki gurur ve mutluluk paha biçilemez bir duygu. doksan dört yıllık hayat hikayesinde yediden yetmişe binlerce insanın hayatına dokunmasını izlemek çalışmış olduğum şirketten bir kez daha gurur duymamı sağladı. İnsanlar kendi ailelerine miras bırakamazlarken siz sadece ailenize değil hepimize en güzel mirası bıraktınız. Sayın Cevdet Tuna'yı rahmet ve saygıyla anıyoruz. İyi ki farmasi.